Tüm dünyada milyarlarca insan, tek bir yere bağlı binlerce dilde, milyonlarca merkezde. Dünya milletlerine şifa ırmakları akan bir umut pınarı.
Şifa akışları yeniden akıyor.
The healing streams are flowing again.
Çık dışarı, çık, çık.
Sinyalleri alabildiğiniz her yerde şifa gücü tam orada size geliyor.
Wherever you can get the signals, the healing power is coming to you right there.
O şeyin ne olduğu önemli değil. Bir durum, bir koşul, bir hastalık ve rahatsızlıklar ve ıstırap ne olursa olsun. Günahın, karalığın ve hastalığın egemenliği hayatınızdan koptu. Daha önce yapamadığınız her şeyi İsa Mesih adına yapmaya başlayın. Kutsal Ruh'un gücüyle özgürsünüz. Tanrı'nın Ruhunun gücüyle özgürsünüz.
Papaz Chris sayesinde uzun zamandır beklediğim mucizeyi elde ettim. Bu gözle gözümü kırpamıyordum. Şimdi tüm hareketleri yapıyorum, özgür hissediyorum.
Bana ne olduğunu kontrol etmeye karar verdim. Bak, bu aynı.
İyileştim. Tanrı'ya övgüler olsun. Bu özgürlük.
Bu dünyanın tanık olduğu en büyük şifa haçlı seferidir.
This is the biggest healing crusade the world has ever witnessed.
O halde Papaz Chris ile canlı şifa servislerinden daha şanlı bir şifa akışına hazır olun.
So get ready for a more glorious Healing Streams live healing services with Pastor Chris this July from Friday the 29th to Sunday the 31st of July 2022.
Bu Temmuz, Cuma 29 Temmuz ile Pazar 31 Temmuz 2022 arası.
Register now to participate at www.healingstreams.tv/3days.
Katılmak için ekrandaki siteye kaydolun. Bu servisler sırasında özel bir hizmete ihtiyaç duymanız halinde de rezervasyonlarınızı gerçekleştirebilirsiniz.
You can also make your bookings if you require special ministration during these services. For more details, please call +1 832 724 9390 or +44 203 176 9724 or +27 799 675 852 or +234 1 888 5066.
Daha fazla bilgi için lütfen ekrandaki numaraları arayın.
The services will be broadcast live on www.healingstreams.tv and on the Healing School mobile app.
Servisler www.healingstreams.tv üzerinden canlı yayınlanacaktır ve Şifa Okulu mobil uygulamasında. Şifa akışları canlı şifa servisleri Papaz Chris ile iyileşmen için belirlediğin zamanı.
The Healing Streams Live Healing Services with Pastor Chris, your set time for your healing.